Kürt milletini Kürdistan diye ayırmak istemiyorsa önce bizim dilimizi verecek. Yoksa ben Kürdistan'a doğru yönelirim baba. Ben Kürdistan her bir şey, Apo her bir şeye de peşinden gider.
Dersen sonun sarı torba olur.
Ya o ilk gitse.
Bana bir tane şey söyle. Selahattin Demirtaş Kürtler için yaptı. Bir tane.
Her şeyi de yapıyor. Şu anda yatıyor.
Onunla konuşuyorum.
Şu anda yatıyor hapiste.
Kürt açılımını Tayyip Erdoğan.
Şu anda yatması, ben onun için canımı veririm.
Bak Kürt açılımı Tayyip Erdoğan başlattı.
Şu anda yatıyor ya.
Bak ne diyorum? Ne diyorum sana?
Benim için yatıyor, benim iradem için yatıyor, benim dilim için.
Senin için yatmıyor.
Kimin için yatıyor? Senin için yatıyor.
Bak adamı söyledim ben sana suçunu. 6-8 Ekim olaylarında milleti sokağa döktü.
Sen çıkıp sokaklarda ona terörist demenle o terörist değil. Benim gözümde.
Ben demiyorum kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bak şimdi şu şekilde.
Evet. Bak diyebilirsin. Ama terörist, Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörist olarak kategorize etti.
Bak.
Bitti. Ya diyebilirsin.
Şu anda.
Koca da devlet diyor ki teröristtir. Bitti.
Meydanlarda her yerde çıkıyorsun. Selahattin Demirtaş terördür. Selahattin Demirtaş teröristse ben de teröristim. Hangi kanun çekti? Ben de teröristim kardeşim.
Abi git bak emniyet orada.
Ben de teröristim.
Bak bana söyleme. Çok delikanlısın.
Hayır hayır.
Git bak emniyete de ki ya bu adamı almışsınız teröristmiş.
Hayır hayır. Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Bak bana değil. Buna da değil.
Hayır sen meydanda
Aynen öyle.
Abi bak duymadı.
söylüyorsun, boş konuşuyorsun yani.
Ben ne söyledim tekrar söyleyeyim.
Hep boş konuşuyorsun.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Her yerde sanki
Ya
Bak duymuyorsun.
birileri sana para veriyor, sen gelip konuşuyorsun.
çözüm bende değil diyor yani, anlayacak
Ha, işte rahatsız oluyor.
Gerçekten samimi
Çözüm onda değil.
Yani bak böyle olmaz.
söylüyorum.
Herkese
Gerçekten samimi söylüyorum.
Böyle ne yaparsın? Çamur atayım dersin.
Birileri sanki, hayır, birileri
her şeyde gidiyor.
Bak çamur atarsın.
sanki, hayır, birileri sanki seni önüne koyuyor.
Varsa o bak ha?
Diyor ki git meydanlarda bu lafı
Ha?
Kardeşim.
söyle. Selahattin Demirtaş şöyle şunu şöyle.
Bir şey söylemiyorum. Niye? Çünkü sen benim görüşüme bir şey söylememe saygı
Kardeşim bağırmaya
Ben seni izliyorum,
duymuyorsun.
gerek yok kardeşim. Bağırmaya gerek yok.
izliyorum.
Bak ne dedim?
Ben seni izliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bak ne diyorum sana?
Ben sana bak, ben seni izliyorum diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Bağırmaya gerek yok kardeşim.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ağzıyla da terörist olarak nitelendiği zaman resmi olarak bu kayıtlara geçmiştir.
Peki bir şey söyleyeyim.
Bitti.
Peki
Selahattin Demirtaş Kürtçe bilmiyor.
Nasıl bilmiyor ya? Nasıl
kim dedi bilmiyor
Evet,
bilmiyor ya?
ya?
evet,
Konuşmasını
Hayır hayır.
evet,
sana açayım ya. Nasıl
Hayır hayır.
evet,
Şimdi bak bak.
bilmiyor ya?
evet.
Şimdi HDP'yi
Yazılı konuşma değil bu. Biraz yaşanmış bir hadisedir.
Ya kendisi
ustadım, usta.
Hatta başka bir kardeşim de savunması.
Bir dakika, bir dakika.
Dımılki diye dil var. Bak Zazaca dilin Zaza.
Zazaca.
Zazaca leçedir.
Bak,
Zaza da
Sen hiç
bak,
leçedir.
görmemişsin, ben görüyorum.
bak.
Zaza da leçedir.
Takip etmediğin için bilmezsin, doğru.
Zaza da bir millet değildi, bir ırk değildi, leçedir.
Değil abi, ben millet demedim.
Leçedir. Hayır.
Bak ne oldu? Zazaca oldu.
Zaza, hayır, Zaza leçedir.
Tamam.
Selahattin Demirtaş Kürttür.
Abi Zazaca.
Bak Kürttür.
Onlar
Evet.
Ben şu an,
Kürtçe'ye bağlı zaten hepsi.
Yo ben Kürt değil de değilim zaten.
bak şunu söyleyeyim sana.
Kürtçe'de nasıl Zazaca şey var,
Bak bak şu.
Tamam.
aynı şekilde.
Bak bak şunu söyleyeyim.
Yok soruyorum da ben soruyorum.
Bak bak.
Çünkü Kürtçe konuşamadığı mevzu oldu.
Ben bugün
Sonradan vatandaş da dedi ki aynı bu şekilde diyalog içerisindeyken Zazacaydı dedi.
Tamam ha, diyelim tamam Kürt değil ama ben Kürt haklarım için şu anda yatıyor.
şimdi bak bak şimdi şöyle bir şey. Bu aslında devlete
Abi ben ırk meselesine takan bir adam değilim. Elhamdülillah Müslümanım. Allah beni siyahta yaşatır, beyazda doğurur.
Ama meydanlarda çıkıp da şu terörist bu terörist diyorsun yani.
bak bak ben çok seni izliyorum
Bak ben ne dedim?
Şu terörist
her defasında.
Mevzuyu sen karıştırmışsın.
Bak bak.
Mevzuyu sen karıştırmışsın.
Her defasında, her defasında.
Yo, mevzuyu sen karıştırmışsın.
Bak
O çıkmayacak da.
Dedim
her defasında.
Sen düşünebilirsin.
konuşacaksan gel buraya. Müslümanlık en ağır şekilde yani Kürtler yaşıyor. Bak kimse
Bak o çok güzel bir şey mesela ama çok kötü bir şey sana söyleyeceğim.
ama çok güzel de bizi din üzerinde çok vuruyorlar.
Çok kötü bir şey söyleyeceğim.
Kur'an'ı eline alıp da meydanlarda bizi şey yapmak olmuyor.
Geçtiğimiz gün yeni demin yeni genel başkanı var ya.
HDP'nin yeni genel başkanı. İsim değişikliği oldu, DEM oldu. Şimdi HDP'nin yeni genel başkanı geçtiğimiz gün Hakkari'de Cuma saatinde halka hitap ediyor.
Her gün bir şey oluyor zaten.
Kullandığı cümleyi söylüyorum.
Buyur.
Dikkat et cümleye. Dedi ki Cuma'nın da kazasını kılarız.
Ben orayı bilmiyorum. Ona bir şey demiyorum.
Ezan bitsin Cuma'nın da kazasını kılarız. Bak.
Demek ki adam kılıyormuş. Onun bileceği iş.
Cuma'nın kazası olmaz abi.
O kılsın abi, bize ne? O ona inanıyorsa kılsın.
Abi olmaz.
Şimdi onun üzerinden Kürt sorunu onun üzerine vuramazsın.
Bak işte öyle bir şey yok. Ona inanıyorsa de. Ondan bahsetmiyorum bak.
Ben demek istemiyorum. Yok.
Adamın konuyla bu kadar alakası yok. Ne dedin az önce? Çok doğru söyledin. Bu ülkede İslamiyet'i en güzel yaşayanlar Kürtler.
Ya herkes inandı Allah inandığı şekilde ibadet etsin.
Bak ne diyorum? Bu ülkede
O benim sorunum değil.
abi bu ülkede İslami meseleyi en güzel yaşayan, dini en güzel yaşayan Kürtler.
O benim sorun değil. Evet.
Ve bu bizim bildiğimiz, tecrübe ettiğimiz, gördüğümüz bir şey.
Evet. Ve onun üzerinde de çok vuruluyoruz.
Kimse bunun aksine bir şey. Bak kimse aksine bir şey diyemez.
Biz kimseye zarar vermeyen bir milletiz ama yok sayılıyoruz.
Ama bu Kürtleri, yani dini bütün Kürtleri temsil ettiğini iddia eden bir adam.
Halen mecliste XX din diye niye geçiyor?
Abi söylüyorum bak, diyeceğim oraya geleceğim.
Gel.
Bak bu dini bütün Kürt halkını temsil ettiğini iddia eden HDP'nin başında şu anda bulunan arkadaş iddiası var.
Yok öyle bir hitabı yok onun. Yok ona bir iddiası yok.
Abi ben Kürtlerin haklarını savunuyorum diyor bu adam.
Hayır, ben kendim HDP'liyim. Sonuna kadar da olacağım. Bir Kürt olarak. Çünkü benim irademe tek sahip çıkan kişi odur.
Bak ne dedin? Bak sen de aynısını söyledin. Şu tuhaf değil mi? Dini bütün...
Ama tuhaf olan şu değil mi? 25 senedir üzerindesiniz. Kürt sorunu çözeceğiz çöze halen.
Ben de sana şunu soruyorum. Diyorum ki sorunu söyle çözelim.
Sorunu ben söylüyorum işte, bizim dilimiz öne gelmesi lazım.
Kürtçe konuşabilirsin.
Nasıl konuşabilirsin ya? Kim beni dinliyor?
Abi sen Kürtçe konuştuğun zaman kimsenin gelip konuşamazsın.
Çavani başı. Durma derin de.
Başın dışarı.
He.
Ha?
Düşkü deri.
O kadar biliyorum. Ben o kadar biliyorum.
Bak bilmiyorsun. Hani konuşuyordun?
Ama bilmiyorum abi, ne yapayım? <laughs> Hayır ben bilmiyorum. Şimdi bir de Kürtçe bilmeyen Kürtler de var.
İşte öğreneceksin.
Onlar ne yapsın?
Öğreneceksin. Ben senin dilini öğrenmişsin.
Abi bak anlamadın sen bak.
Sen de öğreneceksin. O zaman okullara girdiği zaman sen de öğreneceksin.
Yanlış anladın. Bak yanlış anladın. Şimdi bak buradan bir Zaza kardeşimiz bak.
Dil bir insandır. Bundan niye zarar görüyorsunuz?
Zaza abi sıkıntı yok.
Abi ben sana kendi sorunumu söyleyeyim.
Bak dinlemiyorsun. Zaza kardeşimiz gelir der ki ben de Zazacayı istiyorum.
Kendi üzerimde.
Hepiniz öğreneceksiniz. Öteki de der ki ben Arnavut'um. Arnavutçu bileceksiniz.
Bak bir dakika ben
Laz var, Lazca bileceksiniz dedi mi? Ne olacak abi bu iş?
ya senin Arnavut'un vardı bir avuç çıkmaz. Bizim Kürtler öyle.
Ama şimdi ne diyeceğiz adamlara?
Ülkenin yarısı Kürttür kardeşim. Bunu inkar edemezsiniz.
Ben bir şey inkar etmiyorum.
İnkar edemezsiniz. Böyle bir şey yok.
Ha yarısı Kürttür de demiyorum.
Şimdi en büyük sorun da Kürt sorunudur.
Yarısı Türktür de demiyorum.
Ama bir gün televizyona çıkıp da Kürt sorunu şöyle çözer yok.
Bak ben de ondan bahsediyorum. Senin şu anda sorun olarak gördüğün, bak sorun vardı.
Çözülmüyor. Yalanla dolanla her gün oyalanılıyor.
Ne bak sorun vardı.
Var, halen de var.
Kürtçe konuşulduğu zaman vatandaşa müdahale ediyorlardı, eziyet ediyorlardı.
Var, halen de var. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bak Kürtçe şarkı dinlediği için itirafçı söylüyor bunu. Adamı diyor arabadan indirip eziyorduk diyor.
Ya benim daha
Bunları bu ülke yaşadı. Ve şu anda böyle bir şey yok. O bir tane şeyler var da bir taraflarını kestirmişler var ya. Taksim'de falan takılıyorlar. Onlar mesela Tayyip Erdoğan'a diktatör diye yürüyüş yapıyor. Tayyip Erdoğan'dan önce Beyoğlu'nda onları toplayıp götürürlerdi emniyete, hortumla döverlerdi.
Bu adam döneminde bu adam şunu söyledi.
Ya döverler mi, öldürürler mi, asarlar mı, hapse mi atarlar?
Dedi ki insan. Bak neden bahsediyorum?
Ben onun sorununda değilim.
Şey vardı mesela JITEM.
Ben öyle bir korkuda olsaydım, gelip de Gazi Osman Paşa Meydanı'nda bunu anlatmazdım.
JITEM vardı. Bir sürü orada.
Gider de
Abi korkuna gerek yok zaten. Şu an her şeyi söyleyebiliyorsun.
ya söylerim zaten ben açık olan.
Sıkıntı yok ki bunda.
Ya Allahu Teala bana bir dil vermiş. Bu neden yasaklı?
Bak bunu, bak onu söylüyorum. Bunu bak şu anda söylüyoruz ya.
Neden yasaklı? Bu ülkede neden?
Bak ne diyorum?
Heh.
Şu anda biz konuşabiliyoruz. Biz şu diyaloğu 25 yıl önce yapsaydık bizi bir güzel ezerlerdi.
25 yıl önce mücadele vermeseydi bizim partilerimiz, bizim her neyse.
Kim verdi?
Kürt sen tabii ki de.
Selahattin Demirtaş. Tayyip Erdoğan verdi o mücadeleyi be.
Ya Tayyip Erdoğan ilk başta iyiydi. Ben şunu diyorum, Kürt sorunu çözülmese bu ülkenin hiçbir sorunu çözülmez.
Ya abi bak gene aynı yere geldim. Kürt sorunun ne olduğunu söylersen hep birlikte milletçe çözelim.
Tamam ben sana sorunu söyleyeyim. Ben kendi sorunum. Bak kardeşim, ben bu şekilde beni yürütürlerse yalanla dolanla Kürt dilini camilerde yasak, hastanelerde yasak, okullarda yasak.
Yasak yok.
Yasak ama Kürt dili diye yok. Türkiye'de XX dil geçiyor.
Bak. XX bak mesela konuşabilirsin.
XX
Sen şu an Kürtçe konuştun mu?
dil diye geçiyor.
Mesele o değil. Şimdi kalkıp meydanda iki kelime Kürtçe konuştuğumu konuşma değildir ki.
Ya mesele o değil. Mesele genel. Ülkede
Yok ne işte. Abi Kürt sorunun ne olduğunu bulacağız ki çözelim.
ben de onun konuştuğunu anlamak zorunda değilim.
Kürt sorunu ve Kürt sorunu
Ben de onun konuştuğunu anlamak zorunda değilim. Tamam.
Abi.
O zaman ne olur? Ne olur? Ne olur? Bölünürüz.
Abi bak.
Ben Kürdistan'a yönelirim.
Abi
hayır hayır.
Ben Kürdistan'a
bak.
Bir şey söyleyeyim.
Bak bak beyefendiyi dinleyelim mi?
yönelirim o zaman. Şu anda
Bak.
3-5 tane Suriyeli için dili üçüncü, ikinci sırada oluyor da 50 milyon Kürt için niye dili hiç ne okullarda var ne hastanelerde var?
Abi nerede ikinci sırada Suriye?
Ben normal konuşabilirim. Bu dil değil bu. Yani ben burada bir meydanda Kürtçe konuştuğum zaman sanki bana şeymiş gibi yapıyorsunuz.
Nasıl? Yok abi konuşabilirsin.
Hayır, zekat gibi, sanki bana bir zekat gibi mutlu ol.
Ben bundan mutlu olurum. Ne zekatı ya?
Hayır, sen mutlu olamazsın. Sen mutlu olsaydın bugün Türk Hava Yolları'nda, hastanelerde, okullarda, üniversitelerde hiçbir yerde bir kelime Kürtçe yazı var mı?
Niye mutlu olmayayım abi? Evet söyle abi. Evet. Abi bak ben senin söylediğinden tarafım.
Var mı yok mu?
Bak tekrar söyleyeyim. Ben senin söylediğinden tarafım.
Tamam.
Benim taraf olduğum şeyi söyleyeyim.
Nedir?
Biz kendi gençlerimize işte bilmem ne Almanca falanca filanca yerine biz kendi kültürümüze yönelik mesela seçmeli Kürtçe, seçmeli Arnavutça, seçmeli Zazaca gibi şeyler verseydik çok çok daha faydasını görürdük.
Hı. Tamam.
Ben bunun tarafıyım. Heh, söyle abi.
Şimdi bak şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Bu ülkede
öyle görmüyorum ama baştakiler öyle görmüyor.
Yok nasıl görmüyor?
Görmüyor.
Ya Tayyip Erdoğan diye bir adam var şu an başta.
Kesinlikle görmüyor.
bak
Evet.
Bu adamın eşi Kürt. Cumhurbaşkanı
Bak bir
değildir, değildir, değildir,
yardımcısı.
dakika, ben de sana söyleyeyim.
değildir,
Heh, ne
Ben
değildir, değildir,
abi?
de sana söyleyeyim.
Söyle.
değildir, Arap'tır.
Niye şimdi hop Kürtlükten kovdu.
Değildir, değildir. Yok yok değildir, ben biliyorum.
Ben de sana söyleyeyim hadi.
E tamam Cevdet Yılmaz.
Hayır hayır.
O ne?
Ama dinleyecek misin?
Hayır mesela sen bunu görüyor musun? Madem sen diyorsun ben vicdanla konuşuyorum.
Heh.
Sen diyorsun ben meydanlarda konuşuyorum.
Evet.
Ben hakkı konuşuyorum.
Evet.
Peki bugün Bir 3-5 tane şey gelmiş de burada kalkıp da
Birbirinizi kırmayın.
Küfür etme ya.
benim
Sorun çıkarmak için gelmiş abla.
Küfür etme ya. Küfür etme ya.
Ben sana son sözümü söyleyeyim ben.
Abi Kürt sorununu çözemedik. Çünkü sorunu göstermiyorsun.
Lan ben sorunu sana gösteriyorum.
Dil.
Bak, dilimi bana vermese, haklarımı bana vermese.
Abi dil. Hak ne onu söyle o zaman. Tamam, bak dil dedin.
İşte dil, Kürtçe bir dil. Onu önce bir kabullenecek.
Abi dili dedin. Abi bir Kürtçenin dil olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz de seviyoruz.
Kabulleniyor musunuz?
Ben ki kabulleniyorum zaten, ben seviyorum.
Ülke olarak yazılı var mı bir şey?
Bak sıkıntı yok bunda. Bak ne diyorum sana.
Ülke olarak yazılı bir şey var mı? Ben onu söylüyorum.
Ya Rabbi. İşte bak konuşacağız. Dediği gibi TRT Kürdi var, devlet kanalı.
Ülke olarak bir şey var mı? Yani yazılı.
Yahu TRT Kürdi ne kanalı? Japon kanalı mı? O da Türkiye'nin kanalı.
Ya mecliste XX dil geçmek nedir ya?
Abicim bak bunda bu söylemiş olduğun şeyde senle mutabıkım.
XX dil geçmek nedir? He?
XX dil diye geçiyorsa onu düzgünce Kürtçe diye yazmaları lazım.
Evet. Aynen. Bunu çözdü değil mi?
Ama bak onu da söyleyelim. Bak yanlış olmasın.
He.
Şimdi sen diyorsun ki bu böyle. Yani ne? İşte resmi anlamda devletin bütün kurumlarında işte hutbeler bak kabullenmesinden bahsetmiyoruz.
Kabullenmesi lazım. Evet.
Zaten engelli olan bir şey yok.
Engel koyuyorlar işte.
Abi bak konuşma konusunda
XX dil.
baba mesela lütfen bir kelime konuşup gideceğim.
lütfen abi. Abi lütfen. Hayır biz bitirelim sonra.
Bak şimdi bak
Bak bu bitsin abi.
Abi lütfen.
metrolara bindiğimiz zaman bak birileri İngilizce, ben Fransa'da bir 3 ay önce geldim. Birileri İngilizce Fransa koyduğu zaman bizim insanlar böyle el kol pençe.
Oy oy.
Bak pençe.
Evet.
Kürtçe konuştuğu zaman 20 kişi bakıyor lan o dalga mı geçiyorlar?
Evet, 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 evet. Ben sana bir olay anlatayım mı?
Ben bunu söylüyorum, bunu söylüyorum.
Ben sana bir olay anlatayım. Bak abi ben bunu daha önce de anlattım.
Bak ben bunu söylüyorum.
Gene abi lütfen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak anlattın. Anlattın, bana bir müsaade et. Bunu daha önce de anlattım.
Bak ben sana bunları söylüyorum.
Bak anlattın. Ben de şimdi anlatayım. Bundan yaklaşık 10 yıl falan evvel metrobüse bindim.
Seni sömürgen odur.
Bak abi dinle.
Tamam.
Metrobüse bindim. Bakırköy taraflarından geçiyorum. 3 tane falan Kokon ablamız oturmuşlar. Eşkal zaten malum. Kimse gelip sağa sola çevirmesin. Fışkıran Cumhuriyet Halk Partisi. Adamın bir tanesi önümde. Kürtçe konuştu. Telefona geldi. Kürtçe konuştu. Bakış şu.
Değişiyor.
Bak dur dur.
90 derece değişiyor.
İşte nasip o nasip ya. O adam gitti. Yol devam ediyor. Bir tane de yabancı geldi. Yabancı yüz bir değişti. Bir imrenme, bir mutlu olma.
Ben onu diyorum.
Heh.
Ben yaşıyorum bunu.
De bunlar bak sıkıntı yaşadığın nokta şu.
Biliyorum.
Bu kimlik Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait bir kimlik. Ben zaten Kürt'le böyleyim.
Hayır.
Evet.
Hayır, kesinlikle değil.
Nasıl değilim? Söyle.
Kesinlikle değil. AK Parti
Bence sen değilsin.
Ben bak bir AK Parti'yi geç.
Bence sen öyle değilsin.
Kürtlere en çok zarar veren kişidir.
Bak bir. AK Parti'yi geç. Bak bir.
Kürtlere en çok zarar veren kişidir.
Bir. AK Parti'yi geç. İki. Onu ayrıca konuşmak istersen konuşuruz.
Şu anda başta o ama 25 senedir yöneten kişi odur.
Bak bana söyledin ya.
Bizim oylarımız da oraya çıkan AK Parti'dir.
Bana söyledin ya.
AK Parti geçti.
Abicim bak bana söyledin ya.
Bak benim kimliğimi sana söylüyorum. Ben Müslümanım.
Elhamdülillah.
Benim için geçerli olan şey Müslüman kimliğidir.
Kürt senden daha çok Müslüman. Ben Kürdüm, senden daha çok Müslüman.
Bak öyle kardeşim, öyle bir şey diyemem.
5 vakit namazını kılıyor mu?
Bak öyle bir şey de deme.
Bak ben derim.
Diyemezsin.
Derim ortada, her şeyhlerimiz, alimlerimiz hep ortada.
Abicim bak
Dini Kürtlerden öğreniyorsunuz.
üstünlük takvayladır.
Tamam, Allah bilir de gözle de görünür yani.
Tamam mı? Bak şu anda da sen ne yaptın?
Ne yap?
Herkes Müslüman ama Kürtler daha Müslüman dedin. Şimdi o da başka bir ayrımcılık oluyor.
Ya ben onu ben değil, senin hocaların kendi söylüyor.
Yapma. Allah Allah. Bana ne benim hocalarım kim ya?
Kendi kendi hoca. Ya cami hocaları her neyse işte.
Neyse ben bilmiyorum hocalar da şundan bahsediyoruz.
Ya sen bilmezsin.
Ben Müslümanım.
İşine gelmiyor, evet.
Kardeşim ben Müslümanım. İşime geliyor gelmiyorsu yok.
Elhamdülillah. Müslümansın.
Ben Müslümanım. Benim için önemli olan tek şey insanın Müslüman olması. Müslüman benim için ayrıdır çünkü Müslümanlar kardeştir. Yok Kürtmüş, Japonmuş, şuymuş bu.
Tamam. Tamam.
Hiçbir anlam ifade etmez.
Bu niye Kürtler üzerinde sadece kullanılıyor?
Ne?
Müslümanız, kardeşiz. Sadece Kürtler üzerinde kullanılıyor.
Yo. Hepimiz. Yo ben Almanla da kardeşim Müslümansa.
Kürt kelimesi kullandığımız zaman biz Müslüman mıyız?
Elhamdülillah Müslümanım.
Elhamdülillah. Tamam, bitti. Bu çözümü.
Abi yok bak Kürt meselesinden bahsetmiyorum.
Bak bizim sorunumuz din değil. Bizim sorunumuz din değil.
Sorunu söylemiyorsun işte ama.
Sorunu ben söylüyorum. Kürt sorunu.
Diyorsun ki dil. Bak bir tane dedin.
Evet.
Dil.
Bak ben şimdi bir Kürt olarak benim dilim.
Ha.
Kürt-Türk ayrımı var, evet.
Nerede var?
Her yerde var.
Mesela.
Her yerde var.
Mesela.
Terörist diyorlar. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten.
Ya benim mesela çok samimi bir dostum var. Hemen hemen her akşam oturup çay içiyoruz. Bu adam Kürt. Hiçbir zaman da biz, hatta geçen lafı da geçti şimdi şey yapalım. Bir muhabbet oluyordu.
O seni
Sosyetik Kürt diye bir espri yapmıştı. 10 numara bir adam. Ha.
ne?
Ha o mevzudaki gibi. Yani bizim abi böyle bir derdimiz yok.
Ya var, ben diyorum. AK Parti şu anda
Bizim böyle bir sıkıntımız yok.
Bizim var işte.
AK Parti bakanlarını hep yanına almış Kürt.
Söyle ama.
Bizim var.
Şimdi yarın diyecek ki benim AK Parti içinde bu kadar Kürt bakanım var, şuyum var, buyum var.
Var ama.
Ama hiçbiri benim hakkımı savunuyor mu?
Abi hakkın ne olduğunu söyle ki bak ayrımcılık diyor.
Ben diyorum dil daha, dilimi önce bir...
Ayrımcılık var. Türkiye Cumhuriyeti'nde
Bak dil.
Evet,
ayrımcılık var, evet.
Bak dil.
dil.
Somut bir şey. Şimdi sen dil dediğin zaman bak aynı yere geliyor.
Bak şimdi.
Bu adam Laz. Diyecek ki Lazca.
Desin.
Desin.
Desin baba, niye demesin?
O da diyecek ki ben Arnavut, Arnavutça.
Hakkıdır.
Desin.
Tamam desin.
Araplar da var bizim ülkemizde.
Desin.
Göçmenlerden bahsetmiyorum.
Hı.
Öncesinden gelmiş olanlar, var olanlar.
Evet, sonradan soktuklarınız, evet.
Yok yok kardeşim. Hatay Matay buralarda hep Arap nüfus. Bilmiyor musun? Bunlar hep bu ülkedeydi.
Biliyorum. Evet.
Nasıl yok muydu?